Hocam Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nde liderliğine devam ediyor. Ama ligimizde Karagümrük deplasmanında 2 puan daha kaybedince biraz Trabzonspor'un gerisinde kalmış oldu. Şampiyonluk yarışının neresindedir Galatasaray?
Eğer hep olağan şampiyon adayları diye nitelendirdiğimiz takımlar var. Bu Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe. Trabzon 38 yıl sonra o konuda değiniriz. Hakikaten çok ciddi bir fark yaparak en yakın rakibine 7 puan, Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe 9 ve 10 puan gibi farklar yakaladı. Galatasaray bunun neresinde? Galatasaray Fatih Hoca sezon başında şöyle bir söylem sunmuştu kamuoyuna. Biz biraz da geleceğin Galatasaray'ını oluşturuyoruz. Tabii ki Galatasaray her sene yarışacak. Çünkü kolay değil. Galatasaray kimliğiyle ligde bir 3 sene bir bekleyin demek kolay değil. Bunu ifade ettikten sonra oyunlarına bakmaya başladık. Bir kadro arayışı izledik. Genç oyuncuları yavaş yavaş monte etmeye çalışan. İşte Berkan'ı aldı, Kerem geldi, Halil santrfor kiralandı. Tekrar Cicaldau geldi, Morutan geldi.
Cicaldau, Morutan,
Yabancılarda da genç oyuncular seçimi 24-21 yaşlar gibi.
Sacha Boey.
Sacha Boey tabii sabit uzun süredir sakat.
Hı.
Onu unuttuk. Böyle bir kadroyla ben geleceğin takımını hem yarışarak hem oluşturarak hazırlıyorum diye bir ifadesi oldu. Doğrudur bunu şey. Fakat bunun ligde yansımasını çok fazla görmedik oyun anlamında. Hep de bu sorgulandı. Çünkü göreceli olarak ki bence de net olarak göreceli dışında çok güçlü bir grupta Marsilya, Lazio ve Lokomotiv Moskova'nın olduğu grupta grup lideri. Kolay mıdır hocam? Değildir. Yani bunu çok da tesadüflere bağlamak kolay değildir.
Değil tabii ki.
Ha oyunlara bağlayabilir miyiz? Ben bunun sorusunun cevabını vermeye çalışıyorum. Onu bulursak ligdeki şeyini de göreceğiz. Şansını, şampiyonluk yarışındaki şansını göreceğiz. Ben ancak teknik anlamda çıkarımım şu olabildi. Galatasaray ligdeki o kimliği olan Galatasaray oyunu ele alır. Büyük oranda pas marifetiyle temposu özellikle iç saha oyunlarında ezici bir üstünlük sağlayarak kazanır. Deplasmanda bak farklı modeller olabilir. Bunu yaşayamadı Galatasaray ligde. Niye yapamadı? Oyunu ele alma işi, yani o güçlü oynama işinde çok eksik kaldı. Peki bu tip eleştirdiğimiz Galatasaray Avrupa'da nasıl başarılı oldu? Grup liderliğine geldi. Farklı oyundu. Bunu geçen de konuştuk sizle. Farklı oyundu. Orada neredeyse ligdeki rakibi gibi oynama durumunda kaldı. Kendi gibi değil, rakibi gibi. Ve bunda çok başarılı oldu. Mücadele etti, savunma anlayışı iyiydi, pozisyon vermedi. Zaman çok da az ise, çok az üretse de skor buldu ve grup liderliğini yakaladı. Ama bunu ligde oynayamaz Galatasaray. Bunu oynayabilir mi? Bu konuda sen ne diyorsun çok merak ediyorum. Yani bunu mu oynamalı? Ya Avrupa Ligi'ndeki o kopyayı bulup lige oturtabilir mi? Yoksa ligdeki oyunu farklı bir yere mi getirmeli?
Ligdeki oyun tabii ki daha farklı olmalı. Ligde Galatasaray'ın ihtiyacı topu kullanmak, topa odaklanmak. Ama Avrupa Ligi'nde odaklandığı şey sahanın kullanımı. Sahayı kullanarak
Bu ayrım çok önemli bence hocam.
tabii alanı daha iyi kullandığı için daha kompakt, sıkı bir savunma, safları sıklaştırılmış olduğu kalabalık bir savunma ve mümkün olduğu kadar kısa sürede savunmadan hücuma geçiş sağlayarak UEFA Avrupa Ligi'nde başarılı oldu.
Bunu vurgularsan.
Gayet de iyi gidiyor.
Ama şöyle de bir durum var. Şimdi bu kadro genç bir kadro.
Evet.
UEFA şampiyonu olan Galatasaray'ı hatırlayacak olursak belki çok tatmin edici oyunlar oynamadı yolun başındayken. Ama finalini hatırlıyoruz. Yani çok güçlü oyunlar, çok dominant oyunlar biraz zaman istiyor. Eğer favoriye karşı oynuyorsanız çok zaman almadan da bunu oturtabilirsiniz. Ama favori gibi oynamak için biraz zamana ihtiyacınız var.
Doğru.
Burası %100.
Bana göre çok ifade açık.
Yalnız şu da var. Yani şampiyonluk yarışında, hani şampiyonluk yarışının neresinde dedik ya. Şimdi Trabzonspor benim 10 puan, 9 puan farkım var. Buna güveniyorum diyebilir. Yani haklıdır da.
Diyecektir de tabii ki.
Beşiktaş benim harika bir kadrom var. Şampiyon olmuş çok sayıda oyuncum var ve şampiyon bir teknik adamım var. Güçlü kadromla diyebilir.
Daha 28'de maç var işte, atıyorum 26.
Galatasaray benim çok deneyimli, bu ligin en deneyimli, en fazla şampiyon olmuş, en fazla başarmış teknik adamım ve gencecik bir kadrom var diyebilir. Fenerbahçe'nin diyebileceği çok fazla bir şey yok aslına bakarsak. Yani şampiyonluk yarışının neresinde derken Galatasaray en azından Avrupa'da yarışan diğer iki takıma göre Avrupa'da daha başarılı bir performans ortaya koydu.
Doğru. Geride duran
Bu bir elde var bir. Diğer iki takım için bunu çok fazla söyleyemeyiz. Yani bardak, hani yarım bardak su gibi diyoruz ya, Galatasaray için daha fazla dolu en azından.
Galatasaray için dolu mu hocam diyorsun? Şunu ben biraz itiraf etmeliyim. Sezon başında Galatasaray'a çok daha farklı baktım. Oyunlarını seyrettikten sonra tamam geleceğin takımını kuruyorsunuz da bunun ipuçlarını görmek istiyoruz dedim. Ben son bölümlerde ipuçlarını görmeye başladım hocam son haftalarda. Morutan, Cicaldau transferleri, genç transferler. Halil'in bir şekilde montası. Bir takım mevkileri, 2-3 mevkiyi bulduğu zaman hakikaten farklı bir Galatasaray'a gidebilir hocam. Benim bu konuda görüşüm biraz değişti.
Doğru. Doğru.
O yüzden ben hala bu sene ben yine çok önemli bir aday olmadığını, şampiyonluk için söylüyorum. Çok önemli bir aday oldu. Yine en rakibin Beşiktaş olduğunu düşünüyorum ama çok sıkı bir Galatasaray gelebilir. Bu konudaki fikrim o.